Bugün Ankara'da ilk defa uzun süre sonra Mansur Yavaş Akşener'e net bir yanıt verdi. Yanıt verdi yani. Bugüne kadar hiç yanıt vermiyordu Mansur Bey. Kendisine korkak denildi, meclis grup toplantısında şiirler okundu. Onlardan biz onlara işte öne sürdük, onlar hiçbir şey yapmadılar denildi. Kamuoyunda korkaklıkları üzerine birçok belagat yapıldı. Sosyal medya üzerinden bu isimler linç edildi. Mansur Yavaş'ın özellikle gençler ve Ankaralılar arasında çok sevildiği, itibar gördüğü bilinen bir gerçek. Ankara'ya giden herkes bunu sokakta da görebilir. Anlatmaya gerek yok ama onun o itibar dünyasını sarsacak sosyal medya linçlerine maruz bırakıldı. Mansur Bey ne zaman bir tweet yazsa birdenbire altına yüzlerce sen geç onlara, boşa konuşma Mansur Baba, bizi salladın, öyle yaptın, böyle ettin filan gibi yazılmadık laf bırakılmadı ve en nihayetinde Mansur Yavaş bugün konuştu. Ne demiş duyalım.
Efendim Mamak Belediye Başkanı Murat Köse aday adaylığını açıkladı. İddialı da konuştu. Yavaş'a fark atabilirim dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz kendisinin adaylığını?
Değerlendirmiyorum onun açıklamalarını. Değerlendirmeye değer bulmuyorum açıkçası.
Efendim peki Sayın Akşener'in de sizlerle ilgili hem Ekrem İmamoğlu hem de sizinle ilgili biraz sert açıklamaları oldu. Öncelikle Cumhurbaşkanlığı seçim döneminde korktuğunuzu iddia etti. Bu konuda ne söylüyorsunuz?
Ben Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyorum. Her şeyin bir usulü vardır. Her zaman açıkladım. Eğer altılı masa aday gösterirse aday olacağımı söyledim. Yani daha bundan net bir şey söylenemez. Bunu kurgulamak altılı masada bulunan liderlere aitti. Bunun sorumlusu ben değilim. Öncelikle onu söyleyeyim.
Efendim, Sayın Akşener'in İstanbul ve Ankara'da kendi adaylarını çıkaracaklarına dair net bir açıklaması var. Bu durum Ankara'da sonucu değiştirir mi?
Değiştirmez. Aşağı yukarı 4 milyon 400 bin seçmenimiz var. Ben en az %60'a yakın oy alacağıma inanıyorum. Anketlerde onu gösteriyor. Ben herkesin oyuna talibim. Takdir milletindir. Onun önüne hiç kimse geçemez. Dolayısıyla biz 5 yıldır yaptığımız hizmetlerle Ankara halkının önüne çıkacağız. Onlar da takdir edecekler. Biz başka bir siyasi partinin işine hiçbir zaman karışmıyoruz. Ancak şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ben 28 Mayıs'tan sonra Sayın Akşener'le genel başkanlarımızın hem Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem Özgür Özel'in bilgisiyle birkaç defa konuştum. Burada konuştuğumuz konu bir muhalefet partisi olarak ne yapılırsa muhalefetin daha güçlü olacağı, tabii bu arada İYİ Parti'nin de daha nasıl güçlü olabileceği konusuna birçok senaryo ve fikir konuştuk kendileriyle. Ta ki 26 Ağustos'a kadar.
Şimdi de en son olan, yani dün bahsedilen isimlerle ilgili konuşmak gerekirse biz ne Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in ne de Sayın Meral Akşener'in bilgisi dahilinde bir faaliyet yapma durumunda değiliz. Hepsi kendileriyle görüşülerek yapılmıştır. Taslak istenilmiştir, taslak sunulmuştur. Asla bir başka partinin veya hangisi olursa olsun içine karışmak, operasyon yapmak benim tarzıma uygun bir şey değildir. Dolayısıyla <laughs> ortada bir operasyon varsa o operasyonun içinde biz yokuz, onu söyleyeyim. Kim operasyon yapıyor, operasyon yapıyor. Ben bunu da anlamış değilim açıkçası. Bu bir yerel seçim. Savaş kelimesi de çok ağır kaçmıştır. Partiler arasında rekabet olur sadece. Biz kendimizi 4,5 yıl boyunca tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olarak görmedik. Her yerde Millet İttifakı'nın belediye başkanıyız diye bunu söyledik. Şimdi de böyle bir işbirliği olursa yine sonuçta kazanan sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, öncelikle işbirliği yapan partiler olacak. Eski adı Millet İttifakı'dır. Ama sonuçta kazanan hep Ankara olacak. Bunu unutmamak lazım. Kaybeden de Ankara olur. 40 ile birlikte gittik. Bu konuda uzun uzun sohbetlerimiz oldu. Dolayısıyla ben hala aynı yerdeyim. Bir işbirliği Ankara'da hem Cumhuriyet Halk Partisi hem İYİ Parti ilçe başkanları tarafından yapılan toplantılarda Sayın Akşener'e duyurulmuştur. Bundan sonrası tabii ki kendi vereceği karardır. Biz her türlü karara saygı duyarız.
Bir kırgınlığınız var mı Sayın Akşener'e?
Ben o konulara girmek istemiyorum ama korkak kelimesini asla kabul etmiyorum. Hiçbir zaman korkmadım. Yani korkan zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmaz. Elimizi taşın altına koymamız gerekirse de koyarız. Ama bunun yolu, yordamı, usulü bellidir. Beni daha önce de başka siyasi parti genel başkanı aday ol diye çağırmıştır. Bu genel başkanlara hadi çık ortaya demesiyle yapılabilecek bir şey değildir. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağına dair Sayın Akşener'in çok söylemleri olmuştur. Biz noter değiliz, altılı masa karar verecek diye. Keşke bunu son ana bırakmadan bir şekilde daha önce görüşüp farklı bir karar alınsaydı daha düzgün olurdu. Belki de o zaman eğer ille benim aday olmamı istiyorsa o şekilde de önümü açabilirdi. Ben bu konulara çok giren birisi değilim ama açıkçası gerçekten korkaklıkla suçlanmak benim açıkçası zoruma gidiyor. Korkak falan değiliz. Eğer milletimiz için usulüne uygun bir şekilde yol açılırsa her şeye de aday oluruz. Ama önceliğimiz kesinlikle ve kesinlikle Ankara'dır. Ankara'da devam eden projelerimizi devam ettirmek. Buna da Ankara halkı karar verecektir. Bir başkasının söylemesiyle, yani bunu Akşener'i kastederek söylemiyorum, ne rakip adayın söylemesiyle önüne geçecek durum yoktur. Ankara halkının terazisini kendimizi çıkarıyoruz.
Efendim, bir siyasi partiye genel başkan olarak davet
Yok, öyle bir şey, hayır o değil. Cumhurbaşkanlığı adaylığına davet edilmiştim hatırlarsanız.
aday
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ankara'mız için bu güzel tesis hayırlı olsun. Burası plan.
Evet, yani yaptığı açıklamalar önemli. Birkaç vurgusu var. Özetlemek isterim. Çünkü aslına bakarsanız geçmişte altılı masa süreçlerinde ve iki turlu seçim sırasında ne yaşandığına dair de bir aydınlatıcı pencere açıyor Mansur Yavaş. Mansur Yavaş diyor ki, benim eğer Cumhurbaşkanlığı adayı olarak yolum açılmış olsaydı ve altılı masadan böyle bir mutabakat çıkmış olsaydı ben zaten adaydım ve bunu da her zaman söyledim, hiçbir zaman da gizlemedim. Aday olmak istedim. Ama bunun mutabakatla ve o masadan çıkan bir karar olmasını istedim. Bu olmadı. Oysa ki diyor Akşener, bu yolu bana açabilirdi. Nasıl açabilirdi? Ben diyor daha önce Sayın Meral Akşener'in defalarca Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını desteklediğini, bunu ifade ettiğini ve adayın o olacağını, onun doğal aday olması gerektiğini söylediğini duydum. Sonra sonra itiraz etmeye başladı. Keşke bu itirazını madem öyle daha erken yapsaydı ve eğer beni istiyor idiyse ya da Ekrem İmamoğlu'nu istiyor idiyse aday olarak ikimizden birinin benim adaylaşmam için bize daha güçlü bir zemin hazırlasaydı diyor özetle Sayın Mansur Yavaş ve ben korkmadım diyor. Konu bu değil diyor yani. Yine de İYİ Parti seçmenini de incitmemeye çalışarak böyle bir açıklama yapmış. Önemli bir an bana sorarsanız. Benim tanıdığım Mansur Yavaş asla böyle bir konuşma yapmazdı. Demek ki bıçak kemiğe dayanmış ve artık savaş kelimesi de ifade edildikten sonra söyleyecek çok da fazla bir şey kalmamış. Ekrem İmamoğlu da bugün İstanbul'da yine bir açılıştaydı. Ona da soruldu. O da kısa bir yanıt vermiş. Diyor ki eski dost, eski düşman, eski dost düşman olmaz. Eski dost düşman olmaz diyor. Herkes İYİ Parti tabanını aslına bakarsanız oynuyor. İYİ Parti seçmeninin muhalefetin kazanması yönünde bir karar vermesi açısından bu konuşmalar yapılıyor. Ama biz de böylece anlıyoruz ki bizim haberleştirdiğimiz, sürecini takip ettiğimiz altılı masada meğer görünen gerçeğin arkasında neler oluyormuş, neler.